Merhaba. Şimdi güvenlikten aradılar. Bir site sakini asansörde kalmış. Onu kurtarmaya gidiyorum. Şimdi bu şekilde asansörde kalan kişi nasıl kurtarılır? Onu da canlı bir şekilde göstermiş oluruz. Tamam. Acele ediyorum ben. Koşarak gidiyorum. Asansörde kimse var mı? Şu anda. Beni duyuyor musunuz? Tamam. Bir dakika bekleyin, ben size yardımcı olacağım. Korkmayın, tamam mı? Tamam. Şimdi asansördeki insanları korkmamaları gerektiğinde uyardım. Şimdi ne yapacağım ben? Elektrik odasından sigortaları açıp kapatarak resetlemeye çalışacağım. Bu durumda en alt katta inmesini sağlayacağım. Eğer en alt katta asansör inmese bu sefer makine dairesine gideceğim. Oradan makine dairesinden asansörü aşağı çekeceğim. Evet. Şimdi benim asansörüm aşağı inmedi. Ben merdivenlerle 5. 6. kata kadar çıkacağım. Şimdi insanların olduğu kata geldim. Nefesim kesildi.
Ben görüyorum seni.
Tamam, şimdi asansör ortada durduğu için ben kapıyı açmayacağım.
Ha. Tamam.
Makine dairesine gideceğim. Asansörün kata gelmesini sağlayacağım. Ondan sonra aşağı inip sizi çıkartacağım.
İstiyorsan aç, buradan verelim çocukları.
Bu şekilde uygun olmayabilir. Doğru bir şey olmayabilir.
Tamam ya, bir anda aşağı inmesin de.
Yok, kesinlikle inmez. Ben de nefesim kesildi.
Tamam, sakin ya, bizde bir şey yok.
Yok, ben yukarı çıktım ya ayağa, tamam. Siz bekleyin, tamam mı?
Tamam, bekliyoruz biz, acele etme.
Tamam.
Şimdi tam 11 kat hızlı bir şekilde yukarı çıktım. Makine dairesine geldim. Burada asansörü kata indireceğim. Stop butonumuz nerede? Şalterleri kapatıyorum. Manuel olarak. Burada kaydı durduracağım çünkü elle müdahale etmem lazım. Asansördekileri çıkardım. İki tane çocuk vardı, anne babaları vardı. Onları videoya çekmedim. Sadece çıkardım. Onlar da gayet sakindiler. Bana acele etme diye kendileri destek oldular sağ olsunlar. Yani hem anlayışlı insanlardı hem de panik yapmadılar. Biz de teknik olarak üzerimize düşeni yaptık. Onları orada o durumda uzun süre bırakmamak için koştuk koşturduk. Biraz acele ettik. Tabii bizim teknisyenlerin bu durumda acele etmesi normal bir şey fakat asla heyecan yapmaması lazım. Panik yapmaması lazım. Kontrolünü kaybetmemesi gerekir. Yani bu tür şeyler normal şeyler yani. Olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Sadece yapmamız gereken şeyler nedir? Asansörde kalan kişiye düşen şey metanetli olması. Biz de üzerimize düşeni yapacağız. Terledim burada. Hepinize iyi günler diliyorum. Kapatıyorum, sağ olun.